Bak yağmur o güzelim kanatların için hiç de iyi değil ufaklık. Dikkatli ol. Ve sen de artık evine dön. Annen fırtınada dışarıda olduğun için üzülmesin. Hadi.
O ayakkabıcı, bunlar gerçekten çok güzel. Sana nasıl teşekkür edebilirim?
Teşekküre gerek yok. Ne de olsa en iyi müşterimsin aslında. Benim tek müşterimsin. Teşekkür etmesi gereken benim.
Ama senin için bir şey yapmak istiyorum.
Ha, çiçekleri severim. Özellikle de ayakkabı çiçeğini.
Ha, senin için toplarım. Yağmur olmasaydı toplayabilirdim. Yani yeni ayakkabılarımı çamurlamak istemiyorum. Doğacı Şirin çok ıslanmışsın. Soğuk alıp hastalanabilirsin ama hadi gel.
Ha, o kadar korkma Şirine. Bu bana çok şirin geliyor üstelik. Yağmur olmasaydı gökkuşağımız da olamazdı ki.
Aa, gökkuşağı.
İşte bu kadar ufaklık. İlk nalların hazır.
Aa, teşekkür ederim Thor. Ne kadar güzeller. Öyle değil mi anne? Onları denemek için sabırsızlanıyorum.
Ama onları yıpratma.
Bundan korkmayın. Altın nallar ve altın çiviler asla yıpranmaz. Mavi gözün büyük bir at olana kadar yenisine ihtiyacı olmayacağını size garanti ediyorum.
Ama bu ne yazık ki bundan çok uzun zaman sonra olabilecek.
Anne, nallarım hazır olduğuna göre okuluma gidebilir miyim? Lütfen, hadi.
Oo, bu ayakkabıdaki çiviler beni öldürüyor. Bunlar çok sıkı, çok eski ve de çok da çirkin. Oo, fazla eskimiş ve şimdi de batıyor işte. Gördün mü? O sefil şirinler geldiğimi bir kilometre öteden duyabilirler. Sefil ayakkabılar yüzünden. Oh, ay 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 ayağım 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 ayağım. Aa, oh. Ah, ah, keşke yeni ayakkabılarım olsa. Keşke yeni ayakkabı alacak iki penim olsaydı. Ne olurdu?
Doğruca okuluna gitmeyi unutma ve dönerken de hemen eve gel.
Gelirim anneciğim, gelirim.
Hep bulutların üstünde yürürsen hiç kaybolmazsın.
Olur.
Ve nallarını da sakın eskitme.
Eskitmem.
Daha önemlisi sakın gökkuşağından aşağı kayma. Onlar doğrudan doğruya dünyaya gider ve orası güvenli değildir.
Ama anne neden ki? Dünyalar seni göremez demiştin. Beni duyamazlardı hani.
Fark etmez, doğruca okuluna.
Peki anne.
Evet buldum, buldum sonunda. Baltazar'a yazacağım. Eminim büyük babam yeni ayakkabı almam için iki peni gönderebilir. Düşünsene Azman, yeni ayakkabılar. O zaman bu ayakkabıdaki paslı çivileri çıkarıp ormana savurabilirim. Evet, çiviler o sefil yaratıkların canını sahiden yakar Azman. Bak bu çok ama çok iyi bir fikir ama... Dur, neden olmasın? Evet dikenler, evet dikenler. Ah ay.
Öf, bu sıcak öğleden sonrasında gökkuşağından tırmanıp bir çömlek altını taşımak hiç de iyi bir fikir değil. Ah, şuraya bak. Of, yoruldum.
Hmm.
Aa, gözlüklü yeni ayakkabılarım hoşuna gitmedi mi?
Şey, Şirine, madem ki sordun pek modern olmadıklarını söylemeliyim. Aslında tıpkı eski ayakkabılarına benziyor. Bu tür bir yenilenme eksikliğini sıkıcı bulmuyor musun? Yani ne de olsa aynı çiftten en azından bir düzine var ve Şirin Baba'nın her zaman dediği gibi eğer ayağına uyuyorsa ne önemi var? Ama Şirin Baba her zaman böyle söylüyor. Niye ben dediğinde herkes kızıyor anlamıyorum.
Uh, ah. Yakında en üstünde olacağım ve öbür tarafa kayabileceğim.
La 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 la. Aa, kırmızı sulu elmalar. Acaba tatları güzel mi?
Yeni ayakkabı mı? <laughs> Gargamel borç mu istiyor? Yeni ayakkabı için mi? <laughs> Belki iki peni kazanmayı tercih eder. Sevgili Gargamel, ben de para olduğunu da nereden çıkarttın? Para ağaçta yetişmiyor oğlum. Ağaç dalından toplarsan bana da yolla.
Aa! Aa! Tanrım! Gökkuşağı bu olmalı. Bu gerçekten harika. Aşağısı nasıl çok merak ediyorum. Merhaba, kimsin sen?
Ah, ben Michael Leprechaun, sen de mavi gözsün, bildin mi?
Evet bayım.
Okula mı gidiyorsun?
Evet efendim. Bu benim ilk günüm.
Ah, ne kadar iyi bir haber.
Söyler misiniz Bay Leprechaun, aşağıda hiç bulunmuş muydunuz?
Ah, dünyada mı? Oho, elbette bulundum.
Hı hı.
Hem de birçok defa.
Peki çok mu tehlikeli? Yani annemin dediği gibi.
Şey, diyelim ki son derece ilginç. Evet, artık mavi göz yoluma gitmeliyim. İyi bir tay ol. Gökkuşağını unut ve okuluna yürü.
Peki efendim. Hey!
La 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 la. Merhaba tavşan. Bunlar hayatımda gördüğüm en güzel ayakkabı çilekleri, öyle değil mi? O kahrolası dikenler. Bu ayakkabı çileklerini ayakkabıcı Şirin'e vermek için topluyorum. Ayakkabılarıma bak, bunları o yaptı. Çok güzel değil mi? Ne dersin? Aa, neredesin?
Hey!
Aa, beni çok şaşırttın. Kimsin sen? Ben bir Şirinim. Benim adım Şirine. Seninki ne?
Mavi göz.
Aa, ne kadar güzel bir isim bu.
Teşekkür ederim. Seninki de çok güzel.
Ben hiç konuşan bir atla tanışmamıştım. Uçan bir atla da tanışmamıştım.
Şey, ben de bir şirinle tanışmamıştım.
Aa!
Aa, zavallı Tay, sen ayağını incitmişsin.
Aa, ve nalımı da kaybettim.
Aa, bulmana yardım ederim. Burada bir yerde olmalı.
Nerede düşürdüğümü bilmiyorum. Aa, annem beni öldürecek.
Elma sever misin?
Evet. Ama o elma hiç benzemiyor.
Öyle mi?
Elmalar altından olur. Yani en azından bizim oradakiler.
Aa, mavi göz. Şirin Baba'ya senden bahsetmek istiyorum. Şimdi sen olduğun yerde kal, ben de Şirin Baba'ya gideceğim. O ne yapacağını bilir.
Acele et, okula geç kalıyorum çünkü.
Ve şunu aklından çıkarma Sakar. Benim düzeyindeki bir kişiliğin sosyal seviye konusunda endişe duyması çok gereksizdir.
Gözlüklü, Sakar Şirin.
Merhaba Şirine.
Bu acelen ne?
Aa, büyük meşenin orada sarı yeleli beyaz kanatlı küçük turuncu bir at var ve o at da şey...
Ha, lütfen Şirine, lütfen. Hayallerinin seni böyle esir almasına izin verme tatlım.
Şirin Baba bana inanır.
Ha, ne yazık ki Şirin Baba evinde değil.
Bana yardım eder misin gözlüklü Sakar Şirin?
Ha, tabii. Hadi o ata yardım edelim gözlüklü.
Ha, gel benimle Sakar. Sanırım bu küçük bayanı hayalleriyle yalnız bırakıp kendi işimize bakabiliriz. Ne bayan ama.
Ah, onları yakalayacağım. Onları geberteceğim, sonra biraz daha yakalayacağım. Çünkü yeni ayakkabılarım olacak ve daha hızlı koşabileceğim. Hey! Oh, ay, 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 ay. Ah seni, seni aptal kedi seni. Yine başıma bela açıyorsun. Seni bir elime geçirirsem göstereceğim gününü sana lanet kedi. Oh, bak ne buldum. Bir at nalı, hem de altından. Azman, şuna baksana. Küçük altın bir at nalı. O Azman, bu benim şanslı günüm, bu gerçek altın. Evet, sahiden gerçekmiş.
Onu geri ver.
Gel benimle Azman. Bugün artık şans yüzüme güldü. Yeni ayakkabı alma zamanı geldi. Kötü yüreğim ne isterse alabileceğim artık. <laughs> Seni güzel muhteşem altın nal. Onları yakalayacağım. Onları geberteceğim, sonra biraz daha yakalayacağım ve yeni ayakkabılarım olduğu zaman bunları ne yapacağım? Çöpe atacağım. <laughs>
Hey! Bana bak dünyalı. Nalımı hemen geri ver. Lütfen onu geri ver. Eve nalım olmadan dönemem. Annem çok kızacak. Zaten başım yeterince belada. Ne yapacağım ben?
Gözlüklü Şirin, iki sağlam gözüm var. İşte burada duruyorduk. Onunla konuştum bile.
Açıkça görülüyor ki Şirine, burada at filan yok. Burada bir zamanlar at olduğuna dair en ufak bir delil bile yok. Bence sen sadece ha, niye? Hayal görmüşsün. <laughs>
Hayal değildi.
Aa, Şirine, ben sana inanıyorum.
İnanıyor musun? Aa, Sakar Şirin, sen hayatında nal izi bırakmayan bir at gördün mü? He?
Aa, bilmiyorum.
Bak, uçan bir at nal izi bırakmaz, akıllım. Mavi göz o kadar hafifti ki yere değmiyor gibiydi. <laughs>
Aa, tabii tabii, uçan bir at, hatta konuşan bir at değil mi? <laughs>
Şirin Baba bana inanır. Bekle ve gör, görürsün.
Aa, aa, bu sandığım kişi mi yoksa?
Baltazar! Hey aşağıdaki, bana nalımı geri ver. Sana diyorum, dünyalı. Okula geri dönmeliyim.
Hmm, peri, peynir, pestil, peg... E, hmm, Pegasus, evet efsane. O halde bu altın nalı da açıkla sefil kitap seni.
Beni duymuyor musun? Göremiyor musun? Hey, o benim nalım.
Aa, aa, of. Hmm.
Hmm, acaba buraya nereden geldin benim küçük uğur nalım? Ah, kaybol meşgulüm.
Beni göremeyecek kadar meşgul değilsindir umarım.
Abi, büyük babacığım, nasılsın?
Yüzünden bir bakışla anlaşılıyor Gargamel. Sen benden bir şey saklıyorsun. Nedir o?
Ay, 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 saçmalamayın. Sizi, sizi bu kadar çabuk beklemiyordum büyük babacığım. <laughs>
Arkanda ne saklıyorsun bakayım?
Arkamda mı? Yok, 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 yok bir şey. E, bakın.
Öbür elinde.
Aa, öbür, <laughs> tabii de sadece şey <laughs> yani.
Vay vay vay. Bakalım burada ne var?
Büyük meşenin orada geziyordum. Ayakkabı çiçeği topluyordum. Onu gerçekten gördüm ve onunla konuştum. Bu sahiden inanılmazdı. Kanatları bile vardı.
Olabilir Şirine. Belki o küçük atı görmüş olabilirsin. Bu konuda konuşamayacağım ama eğer onu gerçekten gördüysen sen kesinlikle çok özel bir şirinsin demektir.
Öyle mi? Neden Şirin Baba?
Çünkü altın nallı mavi gözlü atlar mitoloji ülkesinden gelirler. Onları hiç kimse göremez ve hiç kimse duyamaz.
Ama ben gördüm.
Sana inanıyorum Şirine. Gerçekten inanıyorum.
Bana yazman ne kadar güzel oldu Gargamel. Harika oldu. Aksi takdirde bu altın naldan asla haberim olmayacaktı benim.
Aa, şey, bunu, bunu sana söyleyecektim büyük babacığım. Hatta sabırsızlanıyordum bile.
Buna eminim.
E, şey ya, <laughs> hiç sanmıyorum ki büyük baba etrafta altın nallarla dolaşan küçük bir at olsun, haksız mıyım?
Lütfen saçmalama.
E, sence bu nalın başka bir eşi var mı büyük babacığım?
Hayır yok. Bu altın naldan üç tane daha olduğuna eminim. Bu nalın takılı olduğu oyuncağa sahip olan çocuğun çok zengin olduğuna da hiç şüphem yok. Ve yine eminim ki sahibi bu nalı her yerde arıyordur. Ve eminim ki sen ve ben Gargamel küçük bir tuzak kuracağız.
Hey, hey! İçeridekiler bana nalımı geri verin. Aa, bunun hiçbir yararı yok. Beni duyamıyorlar bile. Üstelik göremiyorlar da. Şirine'yi bulmak zorundayım. O bana yardım edecektir. Umarım.
Aa, mavi göz. Gerçekten orada mıydın? Eminim oradaydın. Aa!
<laughs>
Aa, mavi göz. Döndün demek. Rüya görmüyormuşum, rüya değilmiş.
<laughs>
Peki neredeydin? Seni çok merak ettim.
Beni merak mı ettin? Kim bilir annem ne hissediyordur.
Aa, sen çok terlemişsin. Çok yorgun görünüyorsun. Hasta olacaksın. Dur sana battaniye getireyim.
Ay Şirine, seni aptal kız kendi kendine konuşuyor.
Sana elma getireceğim. Sakın bir yere gitme.
Ha, sabah ilk iş olarak Şirin Baba'yla konuşmam gerekecek.
Kedisi olan kötü bir adam mı? Gargamel.
Büyük adama da büyük baba diyordu.
Baltazar. Demek nalını onlar buldu.
Bak onu geri almalıyım ve okuluma geri dönmeliyim. <laughs> Annem merakından çok hastalanır sonra.
Tuzağı oraya kur.
Ha.
Eminim sahibi bu değerli malı bulmak için geri gelecektir ve geldiğinde de...
Oy.
<laughs>
<laughs> Bu arada şu borç meselesine gelelim. Şu iki peniye.
Sessiz ol!
Oh!
<laughs>
Lütfen indir.
Muhteşem, kusursuz çalışıyor.
İndir beni lütfen, indir beni. Lütfen.
Elbette.
Oy, oy, oy.
<laughs>
O, o, o.
Evet Gargamel, sence ne yakalayacağız?
Ayağın daha iyi değil mi?
İyi.
Aşçının sabah çöreklerini tadana kadar bekle. Onlara bayılacaksın. O seni zavallı şey. Neden ağlıyorsun?
Sen de ağlardın. Ben okulun ilk gününü kaçırdım. Gökkuşağından aşağı kaydım ve bir nalımı da kaybettim. Evime nasıl döneceğim?
O zavallı şey, ağlama.
Nasıl?
Bak, yapabileceğin tek şey var, evine dönmek. Annene iyi olduğunu anlat. Üzgün olduğunu söyle. Sonra da başka bir zaman gelip nalını geri al.
Geri gelmeme asla izin vermez. Seni özleyeceğim.
Ben de seni özleyeceğim. Büyük meşenin oradan havalansan evini bulabilir misin peki?
Elbette.
O, tamam, gidelim o zaman. Şey, sanırım şimdi gitsek daha iyi olacak. Yani ne soramayacağım, yani soramadım bir şey.
Sırtıma binmek ister misin?
Aa, olur mu peki?
Hadi atla bakalım. Hazır mısın?
Evet.
Yeleme tutunmayı unutma.
Aa! Aa!
Şirin Baba! Şirin Baba! Şirin Baba uçuyor!
Aa! Ay! Aa, mavi göz, bak. Bu şirin yerin üstündeki köprü. Aa! Oo, bu da Homnibus'un evi. Çok güzel değil mi? Bak, Şirin Baba satranç oynuyor. Bu da Kral Gerard'ın kalesi. Aa! Aa, mavi göz, seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum Şirine. Hep seveceğim.
Sabah çörekleri sıcak ve taze. Acele etmeyin, daha çok çörek var. Al bakayım.
İşte oradaydı Şirin Baba.
Sen de al.
Uçuyordu. Kanatsız hem de ve tüysüz. Hiçbir şeysiz. Ne rüyaydı ama. Aynı gerçek gibiydi. Aa, ona söylemek için sabırsızlanıyorum.
Uçuyordu mu dedin? Çok garip. Şirine sabah çöreği sırasında genellikle birinci sırada dururdu. Hmm.
Nalım olsa da olmasa da eve dönmeliyim.
Oh, belki şuraya biraz... Aa, bu da ne? Ay.
İşte nalım.
Aa, bu bir tuzak.
Bu Şirine. Demek o altın nal bu Şirin'den düşmüş.
Şirinden mi?
Evet hayatım. <laughs> Seni tekrar görmek ne kadar güzel.
Eğer Şirine'yi tekrar görmek istiyorsanız bana altın at nallarını getirin. Numara yapmayın.
At nalları mı? Ne nalı ne mıhı?
Şey ya, neden bahsettiği hiç önemli değil müzisyen. Toplam borusunu çal bakayım.
Biliyor musun büyük baba, düşündüm de şu altın nalı, yani onu bulan ben, ben olduğuma göre diyorum ki onu alan da...
Kes sesini! İki penini alacaksın.
Aa, ama ben, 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 ben...
Ayakkabı istiyordun değil mi? Ayakkabıların olacak. Ben alacağım. Yeter ki şu iğrenç vıyaklamayı kes.
Merak etme Mavi Göz, Şirin Baba bizi kurtaracak.
Aşağı inip yavruyu bulmamı mı istiyorsunuz? Ama daha yeni geldim. Ayaklarım beni öldürüyor. Bu ayakkabıların suçu. Uh, oh, ne kadar güzeller. Şimdiden iyi hissediyorum. Teşekkür ederim. Pekala, altınlarımı burada bırakıp dönünce alacağım. Siz gökkuşağını hazırlayın.
Tekrar yağmur mu yağıyor Şirin Baba?
Öyle görünüyor.
Bence yağmur durana kadar bir yerde gizlenelim.
Demek yeni ayakkabıların var ha Şirine. Çok güzel. Onlara ihtiyacın olmayacak olması ne fena. Merak ediyorum. Evet, belki onları ben kullanırım. <laughs>
Kes sesini! Bu çirkin gülüşün kızın kendi kendine konuşmasından da beter.
Şirin Baba şuraya bak. Bence bu gökkuşağı cennette yapılmış gibi görünüyor.
E, eminim öyledir. O acaba bu...
Bu Michael.
Oh, Şirin Baba, seni görmek ne kadar güzel.
Acaba altın nallı turuncu küçük bir at görmüş olabilir misin?
Aslında gördüm. Buraya gelişimin nedeni de bu zaten.
Hazır mısın? Aa, İmdat ölüyorum. Ayağım, ayakkabılarım imdat. Lütfen biri yardım etsin. Aa, canım yanıyor. Yardım edin. Aa.
Sessiz ol seni küçük solucan yoksa...
Ne oluyor?
Şey, biliyorum buna inanmayacaksın ama şöyle diyeyim. O Şirin pencereden dışarı uçup gitti büyük baba.
Pencereden aşağı mı atladı?
Hayır, uçtu.
Mümkün değil bu.
Nereye gidiyoruz?
Eve. Anneme iyi olduğumu söylemek zorundayım.
Ya ben? Şirin Baba beni merak eder.
Mutlaka annem bir şeyler düşünecektir.
Aa, korkusuz kurtarıcılar, korkunç büyücü, aya!
Gözlüklü.
Planımız nedir Şirin Baba?
Hiçbir sorun yok. Gökkuşağında yürüyebilen ayakkabılar her yerde yürüyebilir.
Pencereden atlamasına imkan yoktu. Nasıl izin verdin aptal?
Ama ama uçtu büyük baba.
Ama şirinler uçmaz ki. Kaybol gözümün önünden. Hadi!
Nereye gitmiş olabilirler?
Bir çömlek altına bahse varım, doğrudan eve annesinin yanına gitmiş.
Ya Şirine!
Belki onu önce köye bırakıp gitmiştir.
Evet, bunu öğrenebiliriz.
Bir daha asla, asla olmayacak, tamam mı?
Tamam anne, olmayacak, söz veriyorum.
Şirin Baba senin için çok endişelenmiş olmalı Şirine.
Sanırım öyledir.
Onu evine götürebilir miyim anne? Lütfen.
Hayır, götüremezsin. Seni eve ben götüreceğim Şirine.
Hoşça kal Şirine.
Hoşça kal Mavi Göz. Mavi Göz bir daha göremeyecek miyim? Ben onu çok seviyorum.
Onun da seni sevdiğini biliyorum Şirine. Evet, hoşça kal. Buradan daha ileriye gidemeyeceğim. Oğlumu kurtardığın için sana bir hediye vermek istiyorum. Ne almak istersin?
Tek istediğim şey mavi gözü bir daha görmek. Hepsi bu.
Evet, anlıyorum ama e, e, bunun bir yolu var. E, sihirli sözler senin sırrın olarak kalmalı ve sadece üç defa kullanılmalıdır.
Ay ne kadar güzel. Peki sözler nedir?
Bunu unutma ve hatırla. Ne zaman mavi gözlü dostuna ihtiyaç duysan dostluğunuzu ve altın nallı arkadaşını hatırla. Şöyle de, mavi göz, mavi göz, sana ihtiyacım var.
Aa, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Hoşça kalın. Ay.
Şirine'yi görecek olursan ona hemen eve dönmesini söyle.
Merak etme Şirin Baba, söylerim. Ay, oh.
Ay.
Ay Şirin Baba, artık rüya gördüğüme eminim.
Bak Şirine, eğer sana bir sır verdiyseler bunu çok iyi saklamalısın. Ve sihirli sözleri biliyorsan onları akıllıca kullanmalısın.
Aa, kullanırım Şirin Baba. Seni anlıyorum.